Evet dostlar, yirmi altı sıfır beş iki bin yirmi üç tarihinde yediyi dört geç arkadaşlar ki şu anda saatimiz yediyi on dokuz geçe, taze çıkmış bir haber. BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu arkadaşlar. Borsa İstanbul ne diyor peki? Hemen şöyle hızlıca bakalım. Ee, bülten adı arkadaşlar değişen pay şeklinde. Baktığımız zaman arkadaşlar e, bir tane şirketimiz var. Neymiş? Ee, Armada arkadaşlar. Bakın Armada Bilgisayar. Borsamız ana pazarda işlem görmekte olan Armada Bilgisayar Sistemleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi ticaret ünvanının Ingram Mikro Bilişim Sistemleri Anonim Şirketi olarak değiştirmesi nedeniyle bülten adı yirmi dokuz sıfır beş iki bin yirmi üç tarihinden itibaren Ingram Bilişim olarak değiştirilecektir arkadaşlar. Bu da bilginiz olsun. Yani her, e, ne diyelim buna Armada olarak aramayacaksınız arkadaşlar. Artık onun ismi Ingram Bilişim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.